İnşallah devam, devam olup devamlı olur bu müsaade. Buna par on o Netsen ahvalu sıhhatu. Hoş gelipsiz. Taban Irak Türkmen Cephesi devamlı insanlara yardım eder. Taban bu kışta o bu krizde insanlar baktık nefte, yağlı gaza ihtiyaçları var. Biz de düşündük fakir aileler için bir mecmua şey dağıdaq, neft. Taban bu cephe bu yardımlara devam eder. Zaten biz kışdacı, yani neftdacı. İnşallah biz insanlarımız yanındayıq, fakirlerimiz yanındayıq. O bir bir basit yardımdı. O inşallah bu yardımı devam edirik. İstemirik insanlarımız muhtaç olsunlar. O, o aynen bilsinler, cephe daimen Türkmenlerin yanındadır. O cephe öz işi yapar. Kış olsun, yaz olsun, e, gıda yardımı olsun veya ağır yardımlar olsun. İnşallah corasız gelen günler bu, bu yardım süreci devam eder, hatta biter. Nesaaddi o indi üç yüz aileye şey veririk ama ya yardım veririk ama bunlar özü bilirsen Erbil çok büyüktü. Her bir mecmua bir mıntıkadadılar, bir sokaktadılar. İndi birinci bir de başladık Teyrava'da. İşte ihtimalde Arap mahallesinde var, e, Teyrava'da da var, ayrı yerlerde var. Ama indi bu mıntıkada dağıttık. İnşallah başladık yavaş yavaş o mıntıkalarda iki yüz iki yüz dirikan. Hani biz indi haliyen on sekiz bermili dağıtırıq. Kebidayet on sekiz bermil.